Evet değerli izleyenler, Trader Life Simulator iki serime kaldığım yerden devam ediyorum. Evet sevgili dostlar, videomuz başlıyor. Umarım beğenirsiniz. Destek olmak için beğenip paylaşmayı ve yorumda bulunmayı unutmayın. En son e, satış alış yapıyorduk daha doğrusu. E, ben oradan devam ettim aslına bakarsanız ama maalesef ki e, ekran kaydımda sıkıntı oluşmuş. O yüzden baştan çekiyorum. O sırada gittim marketten ben çay aldım arkadaşlar. Çayları aldım, buraya yerleştirdim. Onun dışında çilek reçeli aldım. Çilek reçelleri burada. üç tane sattık bu arada çilek reçelinden. Gelir gelmez satışı oldu. Bu cipslerden aldım. Duo cipslerden. Bunlardan henüz satış yapmadık. Onun dışında şampuan aldım arkadaşlar. Şampuan getirdim ve su getirdim. Onun dışında zaten markette olan şeylerden birkaç tanesi satıldı. Bu arada buradaki e, çakmaklar da çakmakların da e, satıldığını fark ettim arkadaşlar. Evet, bu gördüğünüz gibi çatlakları da on beş dolardan satıyoruz. Biz çakmakları e, şuradan hemen bakalım kaçtan almıştık. yetmiş beş dolardan almışız çakmakları ve on beş dolardan satıyoruz. Güzel. Bunların hesaplarını da yazıyorum ben bu arada. Yeni aldıklarımı da yazdım buraya. Potato chips on dolar. İşte çilek reçelini yirmi dört dolardan aldık. on iki dolardan satıyoruz. Toplamda altmış dolardan satmış olacağız. Net karımızı yazmadım henüz. Onun dışında ne aldık? Şampuan aldık. Şampuanı kırk beş dolardan aldık arkadaşlar. Çay aldık yirmi üç dolardan. Gibi gibi. Dediğim gibi şeyler, şey hesaplamalarını yapmıştık biliyorsunuz. Diğer markete de zam gelmiş. Hani bizim daha önceki aldığımız fiyatlara göre farklı fiyatlar vardı. Bildiğiniz gibi. Mesela su beş dolarken üç dolara düşmüş. Yani bu gibi değişimler de oyun oluyor oyunda. Ona göre ben yeni aldıklarımı da ayrı ayrı yazdım arkadaşlar buraya. Gördüğünüz gibi kilislerden kırk dört dolar kar ettik. Şimdi ee, yani tanesini yedi dolardan alıyoruz. yediyi ise otuz altıyı beşe bölersek otuz beşi diye düşünürsek yedi dolardan almış oluyoruz. kırk dördü de beşe bölersek işte dokuz dolar diye düşünsek onu dokuz dolardan almış oluyoruz arkadaşlar.
Dediğim gibi e, dokuz dolardan satmış oluyoruz. yedi dolardan alıp dokuz dolardan satmış oluyoruz. E, ama yüzde, yüzdelik hesabını bir türlü yapamadım. Keşke bunu gösteren bir program olsa oyunda. Böyle bir uygulama olsa. Ha, şu uygulamaya bakmıştık biliyorsunuz. Deals App. Deals App e, Deals App'in bize ne vereceğini fırsatlar olarak geçiyor Deals ama fırsatlar application'ı beş yüz dolar bu arada. beş yüz dolar. Yani bize ne gibi bir avantajı sağlayacak onu bilemiyorum. Ben de bilemiyorum. Bu arada buradaki adam yine burada benden yine para istedi arkadaşlar. Bizi kandıran herif. Bu sefer iki yüz dolar istedi. Bu sefer vermek istemedim abi ben. Artık yeter. Bizi kandırdığını düşünüyorum çünkü. Ona iki yüz dolarımızı vermedik. Artık vermeyeceğim abi. O kadar para yedirdik ki sürekli para istiyor. Sürekli para istiyor ve ne yaptığını ben bilmiyorum. Bize ne gibi faydası var, ne gibi katkı sağlamaya çalışıyor. Ben bilmiyorum, anlamadım. Vermek istemiyorum artık para. Şimdi müşterilerden bahsetmiştim diğer videoda. Görüntüde problem yaşadığım için tekrar çekmek zorunda kaldım. Yani bir tanesi gidince diğeri geliyor hemen. Yani bunlarda da sıkıntılar var. Ayrıca müşteriler satın alma animasyonu falan yok böyle. Yani eksikleri olan bir oyun dediğim gibi. Daha dükkanı dolduracağız. Bu dolapların yerleri değişecek. Yeni dolaplar gelecek. Falan filan. Ama bunların hepsi için para lazım ama şu an sadece iki yüz yirmi üç dolarımız var ki ben ilk girdiğimde seksen dolarımız falan vardı. Satış yaptık biraz yani onun üstüne. Ama ee, daha fazla satmamız lazım. Keşke daha fazla kredi çekebilsek abi. Keşke daha fazla kredi çekebilsek. Şimdi bu satışların hepsinin bitmesini bekleyeceğiz. Ekmekler tükeniyor bu arada. Biz yeni çaylardan satmışız. İki tane çay satmışız abi. Güzel. İki tane çay satmışız. Yine bir şey sattık. Evet, potato chips'ten satmışız. Evet, bunlardan da bir tane satmış olduk. sekiz dolardan satmışız bu arada. Kaçtan almıştık potato chips'leri? on dolardan almışız. sekiz dolardan sattık. Yani kırk dolardan otuz dolar net karımız olacak biz potato chips'lerden. Güzel, bu da güzel. Bu da güzel. Bayağı bir fark alıyoruz ama güzel.
Şimdi satışlar devam ediyor abi. Biz şu ekmekçiye bir daha gidebiliriz. Ya da diğer dükkanlara bakalım abi. Diğer dükkanlara bakalım. Gitmediğimiz dükkanlara bakalım. Mesela burada sebzeci var. Sebzeciye gidebiliriz. Etçi var. Burada bir koltukçu daha var. Oraya gidebiliriz. Biz evin oraya gidelim abi. Evin oradan ileri gideceğiz. Evin oraya gidelim. İlk defa oraya gideceğiz bu arada. İlk defa gideceğiz oraya. Oradaki sebzeciye bir bakalım. Neler varmış, neler yokmuş. Keşfetmediğimiz yerleri bir keşfedelim abi. Şimdi ev burası abi. Evden biraz daha ileri gideceğiz. Ev burası. İlk defa gidiyoruz buraya da. Şimdi burada yol kapalı abi. Burada yol kapalı. Nereye gideceğiz peki biz? Sağ tarafa doğru çıkan bir yol olması gerekiyor. Yolun sağına doğru yukarı çıkan bir yol olması gerekiyor. Aa, ne oldu lan? Aa, bizi geri attı. Bu arada. Evin oradan sağ tarafa çıkan bir yol olması lazım. Hemen burada bir yol var. O zaman burayı gösteriyor. Oradan yukarı çıkacağız. Yine bir şeylere çarptık. Oradan yukarı çıkacağız. Burada bir manav var gibi gördüm ben ama. E, yol bitti. Ben yolu takip ediyorum ama hadi bakalım. Evet, burada biri var. Evet, burada bir manav var. Burada A T M de var bu arada. İşte kasalar burada. Selamun aleyküm. Evet, patates var. Domates var. Bunlar sanırım limon ya da soğan. Evet, patlıcanlar. Kırmızı biber. Yanlış anlamadıysam. Evet, burada portakallar falan da var bu arada. seksen dokuz dolar, iki yüz altı dolar. Bunlardan alıp elma. Elmalar var, armutlar var. E, muzlar var. Muzlar pek şey durmuyor ama böyle.
Evet, elma alıp gidebiliriz abi. Elma alalım. altmış dokuz dolardan alıyormuşuz elmayı. altmış dokuz dolardan elma aldık. Elma ile portakal alalım abi. seksen bir dolarda portakal var. Elma ile portakal alalım. Onun dışında ee, domatese gerek var mı? Patates. Patates alabiliriz abi. Patates. kırk iki dolardan da patates aldık. kırk iki dolardan da patates aldık. Portakal aldık. Elma aldık. altmış dokuz dolardan hemen yazalım. Ee, neydi bunun ismi? Peach. Peach'i altmış dokuz dolardan almışız abi. Alış. altmış dokuz dolar. Güzel. Başka ne aldık biz? Portakal seksen bir dolar. Orange. Bunu da seksen bir dolardan almışız. Bir de başka ne aldık? Patates aldık abi. Patates. Patates kırk iki dolar. Patatesi de kırk iki dolardan almışız. Bir de e, soğan alalım abi yirmi beş dolardan. Onion yirmi beş dolar. Patates, soğan, e, elma aldık. Bir de portakal aldık. Kavun var burada abi. Kavun. Bunlar da karpuz mu? Elmalar var burada. Bu peach'ler elma değil mi? Ben bunları elma sandım. Apple burada, elmalar burada asıl. Bunlar da kırmızı elma mı? Bunları elma olarak düşünmüştüm ama. Kırmızı biber var. Evet, patates, soğan aldık. Portakal aldık. Elma aldık. Elma diye düşünüyorum. Bir tane de armut alalım madem. Pear'da seksen sekiz dolar.
Paramız kalmadı baba. Paramız kalmadı. Paramız kalmadı. Aldık ama paramız kalmadı. Armutları bırakalım hemen buraya. Patates. Bunlarda kaç tane var acaba? Kaçlı bunlar? Çok merak ediyorum. Biz bunları gene direkt kasa halinde mi satacağız yoksa tek tek mi satacağız? Göreceğiz bakalım nasıl yapacağız o işi. Bir dönelim de nasıl yapacağız görürüz. Şimdi akşam oluyor bu arada. Aa, tek tek alıyoruz. İçinden tek tek alıyoruz bu arada. İçinden tek tek alıyoruz bro. Şimdi kasaları nereye koyacağız ama öyle bir şey var. Tek tek mi satacağız bunlardan yoksa kasanın içinden satabiliyoruz mu? Onlara bakacağız abi. Şimdi ben bunları buraya böyle yerleştirdim. Akşam oldu bu arada. Akşam oldu. Burada bir tane varmış. Bunu yiyelim bari. Bir tane portakal yemiş olalım. Satıyoruz abi. Bir şeyler satıyoruz ama. Kasayı komple mi satacağız yoksa içinden mi satacağız ve bunların tarihi ne olacak? Merak ediyorum. Bir tane daha çay satmışız bu arada. Çaylar da bitiyor abi. Şampuanlar da bitiyor. Kasalardakiler kaldı abi bir tek. Acaba Ne arıyorlar? Hmm, tuvalet kağıdı arayan olmuş. Akşam oluyor artık. Artık akşam oluyor abi. seksen dört dolarımız var. Bakalım bunların içinden satış satacağımız olacak mı? Çilek reçeli sattık yine. on iki dolardan. Gelen var mı? Daha gelen var hala. Hala gelen var. Saat kaç olmuş? Saat sekiz olmuş abi. Evet. Işıklar söndü. Kapıları kapatabiliriz artık. Kapıları kapattık abi. Kapılar kapandı. Shop kapandı abi. Artık sabaha kaldı gerisi. Biz de eve gidelim, yatalım. Daha sonrasına daha sonra devam edelim arkadaşlar. Hop. Araba burada kaldı bu arada. Pekala, gidelim evimize yatalım arkadaşlar. Sabaha edelim. Sabaha edelim. Kapat abi kapıları. Ev bomboş kaldı abi. Ev bomboş kaldı. Bir uyuyalım bakalım. Ee, daha sonrasına daha sonra devam edeceğim dedim ama video daha kısa bence. Biraz daha oynayabiliriz diye düşünüyorum. Biraz daha oynayabiliriz. Tekrar gidelim marketimize. Şu şeylerden sattık mı onlara bakalım. Hala kirliyiz bu arada. Duş alamadık daha.
doksan altı olmuş. Shop şu an kendi kendine açılmış olması lazım yine. Ama şeylerden satacağız mı çok merak ediyorum. Patata cips satmışız bile sekiz dolardan. Ama patatanın kendisini satabileceğiz mi onu merak ediyorum işte. Kasalı olarak koyduk çünkü. Kasanın içinden alabiliyorlar mı yoksa ben onları yerleştirmem mi gerekiyor? Onu çözmeye çalışacağız şimdi. Yine mi iki yüz dolar istiyorsun sen? Evet. Yok benim abi, iki yüz dolarım yok benim. Maalesef. Çaydan da bir tane kalmış ya. Şimdi biz bunlardan satabiliyoruz mu yoksa? Bakalım. Bir tanesini yerleştirelim abi. Bak bunu al. Bu portakal. Aa, bunda da beş tane var. Böyle kasa olarak göründüğüne bakmayın. Bunda da beş tane var abi. Ve bunları yerleştirmemiz gerekiyor. Kasa olduğuna bakmayın. Bunlarda da beş tane var. Evet, bir tane sattık. Bunlar da elma. Bunlarda da beş tane var abi. Kasa olduğuna bakmayın yani. Ben de sandım ki kasanın içinden satabileceğiz. Görünüşünü öyle yapmışlar. Rastgele yerleştiriyorum ama hadi bakalım. Bunlar da armutlar abi. Bunları da hemen, bunları böyle sıfır hijyen koyuyoruz yine. Bunlar için zaten bu e, ayrıca şeyler var. Masaları var yani bunların. Özel masaları. Bu da soğan abi. Soğanları aşağıya at. Patates ve soğanı aşağıya atacağız abi. Ben bunları böyle kasa halinde satacağız diye düşünüyordum. Yani kasanın içinden tek tek satacağız diye düşünüyordum ama bunlar da beş taneymiş. Oyunun eksikleri, bug'ları var ya. Gerçekçiliği düşük yani oyunun. Öyle olması gerekirken yani öyle düşünelim. Öyle olması gerekirken gerçekçiliği düşük bir oyun. Yani daha gerçekçi olması gerekiyor normalde. Böyle bir simülatör oyunun ama düşük. Bunları da yerleştirdik abi. Bu bölümü burada noktalayalım. Daha sonrasında daha sonraki bölümlerde devam edelim arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.